Arkadaşlar S A. Abi nedir bunların olayı? Hakikaten çok ilgi çekti. Acayip beğenildi.
Mevzuya gidiyorum ben.
Hadi hadi kolay gelsin.
Konuşuruz, haberleşiriz. Hadi sağ ol, sağ ol.
Hadi moruk. Bir şey olursa arayın Ümit'i.
Sağ ol, sağ ol.
Oğlum egzozlar çok güzel görünüyor lan. Gerçek gibi.
Bak bak.
Metal mi o egzozlar?
Bakayım sıcak.
Ya.
<laughs>
<laughs> Yapıyorsun bu espriyi be. He?
Ne haber Doğan, ne yaptın?
Danıtma. Söyle bakayım.
Hadi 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 ya,
Baş mesafe nasıl?
bakayım arşa gidiyor be.
Oğlum be önüne bak.
Yine gözümün önündesin kral.
Ha.
Mafyasın be.
Mafyasın be.
Oğlum bu hayatta unutulan değil, iz bırakan olacaksın.
<laughs> Bak bak şu hareketlere bak.
Anladın? Hadi bak.
Arkadaşlar S A.
S A, S A.
Adem abiyle beraberiz bugün. Abi hoş geldin.
Merhaba abi. Hoş bulduk abi, merhaba.
Hemen başlayalım abi. Önce ben başlayayım hadi.
Başla. Doğan başla.
Önce Cem Yılmaz'la Acun abimde gördüm motorları.
Evet.
Dedim o Acun abi yeni araba almış, çekeriz. Sonra ulaşmaya çalıştım sizin sitelere falan. Ulaşamadım. Şimdi onları açıklayacağız hepsini. Nereden ulaşacaksınız, ne yapacaksınız? Acun abi tabii ki arkadaşlar bunu öyle Bodrum'da zevkine kullanmış. Biz de merak ettik. Ulaştık Adem'e. Vale Motors ve çekeceğiz.
Evet.
Nereye çektik?
Hatta beni Acun abiye benzetsinler diye siyah tişört giydim ben.
Ha? Siyah giydi Ümit.
Evet.
Aynen.
Tam aynı durayım diye.
Abi nedir bunların olayı ya? Hakikaten çok ilgi çekti. Acayip beğenildi.
Yazlık yerlerde kullanılan elektrikli motorlardan tek farkı tasarımı. Farklılık yaratmak istedik ürünü. Tasarım belgesini de aldık zaten. Üretim belgesini aldık.
Tasarım patenti size ait tamamen.
Patenti bize ait şu anda, evet.
Süper. Motoru sadece yurt dışından getiriyorsunuz.
Motoru beyni yurt dışından geliyor. Aküleri yurt dışından geliyor. Geri kalan her şey burada yapılıyor.
Bu fiber.
Fiber.
Süper. Kaç model var böyle?
Şu an Vintage birinci modelimiz. Vale Mini Vintage iki. Arkasından da bu şekilde küçük modeller geliyor gene.
Çok güzel ya. Bunu sen gördün mü?
Sese yapıyor, sese yapıyor.
Neyden yapıyor?
Evet.
Sese başka yapacağız. Sürpriz.
Oğlum.
Arkada da
Sürpriz.
Bak.
oyuncakları var gene.
Ha?
Abi bak abi.
Bana yaklaşma.
P U B G. Ha.
Ha.
Burada küreğimiz, müreğimiz, her şeyimiz olacak.
Vallahi kürek. Stoplar da yanıyor.
Evet.
Vallahi çok güzel oldu be. Taşır mı o Ümit'i?
Taşır abi.
Gel abi biz açılış yapalım. Ümit geçsin abi.
Mevzuya gidiyorum ben.
Hadi hadi kolay gelsin.
Konuşuruz, haberleşiriz. Hadi sağ ol, sağ ol.
Hadi moruk. Bir şey olursa arayın Ümit'i.
Sağ ol, sağ ol.
Adem abi.
Evet abi.
Menzillerinden, hızlarından bahsedelim ve fiyatlarından da bahsedelim.
Bu tamamen boşaldığında altı saatte tam dolum gerçekleşiyor.
Normal elektrikle tamam.
Normal normal bir prize takıyoruz. Uzatma çekip prize takıyoruz.
Evden yapıyorsun.
Mesafe olarak yani kişinin ağırlığına ve yolun durumuna bağlı kırk ila elli kilometre arası yol gidiyor. Bir şarj, evet.
Menzili var. Hızı
Hız olarak da son hız üç mod var. bir iki üç, bir yavaş, bir yürüme hızında, iki orta, üçte de en fazla otuz otuz beş kilometre hıza ulaşıyor.
evet. Güzel.
Ama bu rampa aşağıda bassanız tutuyor yani gene otuz beşi geçmiyor.
Gene hızlanmıyor.
Evet, orada bir güvenlik var.
Küçükler
Küçüklerde de son hız yirmi beş kilometre ama onlarda da üç mod var. Gene çok küçük bir çocuğu bindirebileceğiz yani ona da.
süper.
Gene birinci modda çok yavaş ilerleyecek.
Bunu ama yetişkin biri rahat biniyor değil mi?
Tabi buna yetişkinler biniyor zaten.
Yetişkin için zaten yani.
Tabii çocuklar binmek isterse de gene birinci moda alıp sizin yanınızda yürüyerek devam edebiliyor.
Çocuk için değil. Ehliyet falan hiçbir şey gerektirmiyor.
İsterseniz trafiğe çıkabiliyorsunuz. Plaka ruhsat çıkıyor. Ama moped olarak yani elektrikli motosiklet olarak çıkıyor.
Olarak geçiyor.
Vergisi yok, sigortası yok.
Araba ehliyetiyle kullanabiliyorsun.
Araba ehliyeti kullanıyor. Vergisi, sigortası yok.
Fiyatlar ne abi?
Yani şu anda bayilerimizin satış rakamı yirmi dört bin beş yüz lira olarak belirledik.
Nasıl ulaşabilirler bayilere? Onu da söyleyelim arkadaşlar.
Yani Vale Moto Online üzerinden ulaşabilirler.
Buraya da bırakırız zaten linki arkadaşlar.
Instagram adresimiz de Vale Moto Online.
Nasıl kullanıyor? Normal anahtar Var arkadaşlar bir tane.
Evet.
Anahtarı takıyorsun, çeviriyorsun, çalışıyor.
Şu an çalışıyor. Evet, şu an çalışış pozisyonunda.
Gaz bildiğimiz motosiklet gazı.
Tabii.
Ön fren, arka fren.
Arka fren, evet.
Bu kadar. üç tane de modu var.
Başka hiçbir şey yok. Burada gene kornası var. Uzun kısa sinyalleri de var, evet.
Sinyal mi var? Uzun kısa var. Oo, çok güzel be. Bu.
O geri vitese geçiyor abi.
Şimdi geçirmeyelim abi.
Şu an denize gidelim.
Şu an denize gideriz. Kapayalım koltuğu, o zaman bir çıkalım bakalım ne olacak arkadaşlar. Biraz merkezi sayılan bir yerdeyiz. Hafta sonu. İnsanların tepkilerini de çekelim sizin için.
Buyurun.
Vay, kapı da güzelmiş.
Kapımız yoktu daha önce. Kapıyı istek üzerine açtık. Şu ankiler mıknatıslı değil.
Bu arada Adem aslında arkadaşlar bu motorları bizim için ilk üretim motorlar bunlar. Rica etti getirdi.
Bir müşterimizin evinden aldık geldik.
Motor da almış gelmiş yani sağ olsun.
Evet.
Bir sürü aslında revizyon var motorlarda. Kasaları falan işte burada mesela küçük dalgalanmalar görebilirsiniz videoda. Artık kasaları falan çok daha düzgün çıkıyor.
Kalıplarımız değişti.
Döşemeler daha özenli oluyor falan.
Döşemeler daha özenli yapılıyor. Kapı menteşeli oluyor.
Hepsi daha özenli.
Şu anda mıknatıslı, evet, yok.
Ha, mıknatıslı olmuyor mu?
Normalde şu anda menteşeyi kapatıyorsunuz, devam ediyorsunuz.
O kapı açılmıyor değil mi?
Yok, orada kapı yok.
Ümit ben bunu kaptım. Sen geziyorsun ama. Aa, burada ayakları sokma yeri de var. Hadi Ümit gidiyoruz. Geç. Hadi.
Araç değişikliği yap.
Çok güzel ya. Adem abi bundan çekiliş yapalım ya.
Yapalım abi.
Instagram'da. Valla arkadaşlar Instagram hesabımı takip etmiyorsanız Doğan Kabak buraya bırakırım. Çekiliş yapacağız bunlardan bir tane. Sözünü aldık. Bana vurma bak, bu öteki arabalar gibi değil.
Soldan harmanla, soldan. Soldan harmanla.
Niye gitmiyor abi?
Freni bırakman lazım abi.
Hadi sağ ol, konuşuruz.
Bıraktım.
Müşür var.
Ha şöyle ileri gitmem lazım.
Hadi sağ ol, haberleşiriz.
Evet.
Güzel başkan. Biz de yeni, yeni bakıyoruz.
Şükür be. Ha? Sahile indik be, yeni normal ha.
Çok iyi değil mi?
Bana bak, üçüncü modda çok yürüyor.
Evet.
<laughs> Aynen.
Dikkat et dönüşlerde sakın üçte dönme, takla atarsın.
<laughs> Oğlum çık. Devriliriz. Devriliriz Batu.
Geri de var oğlum, geri. Kanka bununla yola çıkalım biz.
Park sensörü var mıymış abi?
<laughs> Bak. Aynalar falan bayağı iyi ha. Isıttın mı oğlum motoru?
Evet.
Soğuk çıkma.
Hadi sağ ol, sağ ol.
Soğuk çıkma.
Konuşuruz. Abi elektrik benim işim biliyorsun.
Gel gel hadi gel.
Bekler misiniz Ümit Bey? Ha, bir şey diyeceğim.
Ha?
Senin arka frenler bayağı iyi tutuyor ha. Oğlum egzozlar çok güzel görünüyor lan, gerçek gibi.
Bak bak.
Metal mi o egzozlar?
Bakayım sıcak.
Ya.
<laughs>
<laughs> Yapıyorsun bu espriyi be.
Ne haber Doğan, ne yaptın?
Donut mu?
Bir donut ya.
Buraya bir tok, buraya bir Tokyo Drift müziği koyalım. Eni Tokyo. Söyle bakayım. Eni Ne? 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 Yürü git.
Nasıl ciddiyim ama değil mi?
Ümit bak bununla vurma bana oyuncak araba gibi. Bu oyuncak değil.
Oo, şo yüksek.
Aa, altı sürter mi?
Bak bak hafif frenle. Bak arka frene basacaksın, kıçı oturacak. Oğlum düşük araba kullanmadın mı hiç?
O smart kullanıyorum, daha ne yapayım ya? Buralardan güzel geçiyor. Tam yazlık yer için ya.
Evet ya, yazlık bir yere mi gitsek ya?
Trafiğe çıksak. Ha?
<laughs> Ne yaptın?
<laughs> Ee, ne yaptın?
İyi abi, uçuyorum.
Ha, güzel.
Devam. Dalaman da iyi olur ha.
Oo.
Bak Fethiye Metiye ılık ılık gezilir.
Aa. Aa.
Bunu konuşalım. Korna çalıp insanların huzurunu kaçırmak istemiyorum sahil ortamında.
Ne yapsak? Yok yok, korna çalma. Korna çalma, huzurumu çalma.
Tabii aynen abi. Gel bakayım Doğan.
Buradan Toyota'nın sosyal sorumluluk kampanyasına da göndermede bulunalım. <laughs> Önüne bak, önüne. Bu yirmi üç olur sana son. Bir şey diyeceğim. Diz mesafesi iyi ya bunun.
Bakayım.
Bunun ayaklarında oluk var.
Bak bak.
Bak gel şunu çek bir saniye Ümit Bey. Ümit Bey bir saniye.
Kardeşim.
Bak merhaba abi. Bunun ayaklarda oluk yeri var. O yüzden diz mesafesi rahat. Ümit'in diz mesafesi biraz sıkıntılı.
Anlatıyor. Yapıyor bu sporu. Anladın?
Ne diyorsun oğlum?
Konuşuyorum ileri geri senin hakkında.
Baş, baş mesafe nasıl?
Bakayım. Arşa gidiyor be.
Sende ducktail var ha. Bak spoiler görüyor musun?
Oğlum karbon yapacağım bunları.
Öyle mi?
Tabii abi.
<laughs> Lastik izini çeksene.
Anladın mı?
Elfo mu?
Rahat ol oğlum bak bu alemde teksin.
He, nasıl geçeceğiz oradan?
Harmanlı abi.
Frenin kitlemesi var. Dur, arabanın ben özelliklerini anlatıyorum. Gel bak şurada fren kitlemesi var. El freni yok arkadaşlar. Elfo elfo dedik ama bak şuna basıyorsun. Şu an fren yaptı. Gördün? Şu. Basınca da bırakıyor. Basıyorsun hop elfo. Gösterge de çok iyiymiş bu arada. Gösterge de hızı gösteriyor ve akünün seviyesini gösteriyor.
Kaç paraymış bu? Fiyat fiyat bilgisi veriyor muyuz?
Abi son yirmi üç abi son.
yirmi üçmüş.
İyi pazarlar.
yirmi üçmüş abi.
Büyük olan bu abi.
Abim ne yaptık?
O biraz daha uygun. Baba büyüksün. Çok iyi tarzın var. Vallahi helal olsun. Kanka var mı bir kırlangıçımız? Var mı bir kırlangıç? Atla. Ben atlayamam bundan. Motorla geldim, atlayamam. Bir daha. Hadi bir atla be. Gel oğlum sana Sarıyer kırlangıcı göstereceğim.
Bak benim filmdeki sahneye girin buraya. Kan Kardeşler'de benim sahnem var burada.
Adamın biri boğuluyor.
Bir şey olmaz.
Abi batıp batıp çıkıyor ya.
Oğlum bir şey olmaz adam bak zaten ölmek üzere.
Hadi kardeşim. Hadi atlayıp kurtaralım bunu ya.
Sakın yapma, kadere müdahale edilmez. Takdir ilahi baba, sakın ha, en büyük günah sakın.
Hadi Vedo kurban olayım, sen benden güzel yüzüyorsun ya.
Abi vadesi dolmuş, bırak yüzmeyi gözünü seveyim ya. Ciğerlerimi üşütmüşüm zaten.
Burada mı?
Rahat olun mekan. Her türlü, her türlü.
Kanka hadi bir atla be. Bak bak gidiyor kırlangıç. Bak.
Ha koçum benim be. Helal olsun sana be. Ha, dikkat edin kanka, aman ha. Oo, helal sana. Kanka boş ver, boş ver. Sakat bir şey olmasın ya. Helal be.
Gördün mü?
Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet, dikkat edin.
Devam abi. Ar- arabanın oradan devam dışarı.
Nereden çıkacağız? Bu aradan geçer mi ya?
Şşş. Islakta gördün mü ıslakta? Islakta gördün mü hareketi? Şşş. Rahat ol. Doğan Kabak devam et. Devam et.
Bir dakika. Sinyal var. Sinyalimi vereceğim. Sinyali verdim. Sinyalimi çeker misin? Bu da yanıyor mu? Vay be. Abi kimse yol vermiyor ya.
Alırız abi, alırız abi.
Abi kafa göstereyim dur. Hop hop hop. Aa, aa.
Ne tarafa?
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Yol vermedi ya. Kafa gösterme de işe yaramıyor artık İstanbul'da arkadaşlar.
La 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 la.
Oğlum be önüne bak.
Yine gözümün önündesin kral.
Ee, mafyasın be.
Mafyasın be.
Ne haber? İyi, sen nasılsın?
Kanka iki ışık arası kalkalım.
Hadi kalkalım ya.
Rahat ol.
Çok iyi be. Oğlum arabalara yol ver, yol ver. Hey.
Oo, giremeyiz ki oradan kanka.
Şuradan gidemez miyiz?
Dene bakayım.
Gel. Artık. Aa, oradan iner mi? Vallahi geçti be.
Oğlum bu hayatta unutulan değil, iz bırakan olacaksın.
<laughs> Bak bak şu hareketlere bak.
Anladın? Hadi bakayım.
El freni çekti mi?
Devam ki. Otopilot var oğlum benim arabamda.
Evet Ümit Bey nasıldı? Kapımı açar mısın?
Doğan abi hoş geldin. Yıkayalım mı abi? Kalsın mı?
Kanka yıkama ya. Yeni seramik yaptırdım, yıkama ya.
Tamam abi. O zaman kafaya çekiyorum abi.
Evet abi çok zevkli.
Eyvallah.
İnanılmaz keyifli yani. Tam yazlık yer için. Buralarda biraz sıkıntı trafikte falan.
Evet, buralarda
Ama yazlık yerde efsane.
Şimdi burada senin takipçilerin şanslı. Çekiliş yapacaksınız.
Evet arkadaşlar, Instagram'ı bıraktık hatırlıyorsunuz. Doğan Kabak, takip edin.
Bizde de ses şanslı. Çünkü sese yeni bir tane şu an hiç
söz verdim.
Vallahi mı ya?
kimsenin görmediği bir model yapacak.
Harbiden mi ya?
Evet.
Ufağından yapacağız inşallah.
Aynen.
Vay. Tabii adamın da kızı var.
Yok.
Yumuşak karnından vurdun.
Bir şey diyeceğim. Tabii abi kız babası abi tabii. Bir şey diyeceğim. Ufağından değil bu, tamam ya.
Hayır, bu ufaklardan diyorum ya.
Bu
Bunlardan yap.
Ha bunun daha ufağını yapma.
ufaklardan bir Tarzan.
Ben de bineyim yani.
Hayır hayır, bundan yok. Ya bundan yok.
M üç yapsana bir tane sese ya, bilsin.
<laughs>
İnşallah abi.
<laughs> Evet arka.
Abi teşekkür ederiz. Harikaydı.
Biz teşekkür ederiz. Çok
Vallahi çok
Evet vallahi çok sağ ol.
sağ olun.
keyifliydi.
Teşekkür ederiz.
Yani böyle bu yoğunlukta seni getirttik buraya ettik. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah abi. Çok sağ olun.
Herkesin emeğine sağlık. Bütün ekibin sağ olsunlar.
Teşekkürler sizlere de.
Arkadaşlar şimdilik bu kadar.
Videodan. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Evet. Bir de abonelik işini de şey yapın. Bak güzel arabalar var çünkü ortamda.
Abone olursak önemli.
Onu da halledelim.
Hep bazen hep söylüyorsunuz diyorsunuz. Hep söylemiyorum. sekiz videoda iki kere falan söylüyorum ayda arkadaşlar toplam. Bu bizim için önemli. Önemli bir şey olmasa inanın söylemem zaten.
O yüzden bu konuda lütfen gereğini yapın. Teşekkürler.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Ben gidiyorum ya.
Ha, hadi. Hadi abi. Hadi bir de onu dene hadi. E freni kaldır abi. Ver marşı. Sıcak zaten, yürüt. Yürüt abi, yürüt.
<laughs> Hadi sağ ol, sağ ol.
Yürüt.
Konuşuruz.
<laughs> Ben de şunu deneyeyim ya.
Ben bir Tarabya'ya geçiyorum, haberleşiriz. Videoyu kapasın, bir şey yapsın.
Bunun ayaktan mı freni abi? Ayak arka fren mi? Çok iyiymiş.